Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Allah'ım, günümüzün ilk saatleri salah, ortasını felah ve sonunu necah, muvaffakiyet ile taçlandır. Allah'ım, sabahın şu vakti yepyeni bir dirilişe şahitlik etmektedir. Bugünü ne olur benim için taatla aç. Mağfiret ve rıdvanınla da hitama erdir. Bugün içinde kabul buyuracağın güzel ameller işlemeye beni muvaffak kıl. Ayrıca o amellerimi kusur ve noksanlarından arındır ve karşılık olarak lütfedeceğin sevabı katlayarak arttır. Şayet bugün içinde bir seyyiye, bir günah işlersem onu da bağışla. Şüphesiz sen Gafur, Rahim, Vedud ve Kerimsin. Allah'ım, sabaha erdim. Lakin ne istemediğim bir şeyi kendimden uzak tutmaya, ne de arzuladığım bir faydayı elde etmeye malik ve muktedir değilim. Vicdanım bana başka hakim bir elin olduğunu söylüyor. Ben her birinin hesabını vereceğim ameller karşısında rehin olmaktan başka bir şey değilim. Hal böyle olunca dünyada benden daha fakir, daha muhtaç bir başkası yoktur zannederim. Ey talihsizlerin sığınağı, ey acizlerin güç kaynağı, ey dertlilerin tabibi ve ey yolda kalmışların hadisi ve yol göstereni. Ey Allah'ım, düşmanlarımı bana güldürme. Beni kötü insanlara yoldaş etme. Beni dinime dokunan musibetlerle imtihana tabi tutma. Dünyayı en büyük hedefim, tek düşüncem ve ilmimin varıp dayandığı son nokta yapma. Ve bana merhamet etmeyecekleri üzerime musallat eyleme. Allah'ım, gizlimi de açığımı da bilen sensin. Lütfen özrümü ve tevbemi kabul buyur. Neye ne kadar ihtiyacım olduğunu en iyi sen biliyorsun. Ne olur dileğimi yerine getir. Sen benim içimi de biliyorsun. Lütfen beni bağışla. Allah'ım, senden kalbime işleyecek bir iman ve sadık bir yakin diliyorum. Ta ki başıma ancak senin takdir ettiklerinin geleceğine gönülden inanayım. Allah'ım, sen her türlü kemalat ile muttasıf, bütün noksanlardan da beri ve subbuhu kuddüssün.
Gece karanlığı, gündüz aydınlığı, güneş şuası, ay nuru, su çağıltısı, ağaç hışırtısı, sema yıldızları, arz toprağı, dağlar kayaları, çöller kumları, deryalar dalgaları, karalar ve denizler de sinelerinde barındırdıkları bütün canlıları ile hep seni tesbih edip durmaktadır. Sen samadü fertsin. Semada izzetin, arzda hükmün, arşın üzerinde celalin, cennette rahmetin, cehennemde de azabınla tecelli edersin. Melekler senin ordularının askerleridirler. Onlar seni tesbih eder. Ara vermeden, fütur getirmeden gece gündüz hep hamdü senada bulunurlar. Senden başka bir ilah yoktur. Hamdü sena yalnız senin hakkındır. Şefkat ve ihsanı sonsuz Hannan-ı Mennan sen, gökleri ve yeri eşsiz şekilde yaratan Bedi' sen, celal ve ikram cem eden Sultanlar Sultanı da sensin.
Videoyu beğenmenizi, yorum yazmanızı ve kanalıma abone olmanızı rica ediyorum. Hemen şimdi abone olun. Abone olduğunuz için teşekkür ederim. Sevgiyle kalın.